Hepinize tekrardan merhabalar saygıdeğer hocalarım. Ben okul öncesi öğretmeni İbrahim Kılıç. Ee, bu videomuzda sizlerle beraber beden eğitimi ve oyun öğretimi dersiyle alakalı soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz inşallah. Burada da bizleri gene e, yirmi tane soru karşılıyor hocam. Şimdi diğer soru çözümlerinde yaptığımız gibi burada da önce şu bilgiyi vererek başlayalım. Tahmini olarak beklediğimiz soru sayısı burada üç. Hocam geçen sene sorusu çıkmadı diyorsunuz. Eee Bu sene çıkar mı çıkmaz mı? Hocam bu tamamen dediğim gibi soruyu hazırlayan komisyona düşmüş bir şey. Yani onların vereceği bir karar. Ama beden eğitiminden hocam soru gelir. Dikkat edin hocam. E, kimisi seçmeli ders olduğunu söylüyor. Kimisi işte müfredattan çıkarıldığı söylüyor, söyleniyor vesaire. Ya siz bunları kulaklarınızı tıkayın hocam. Çalışın, üç tane soru, üç tane net. E, çok büyük e, ne diyebiliriz hocam? Fark atabilirsiniz bu şekilde diyelim ve hemen direkt e, konu dağılımı üzerinden biraz konuşalım. Yani soruların nereden gelme ihtimali var? Hocam Gallahu'nun piramit e, ve kum saati modelleri. Bunlardan soru gelme ihtimali son derece yüksektir. Hocam refleksler de burada beden eğitiminde e, değerlendiriliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunun haricinde saygıdeğer hocalarım, yani beden eğitimi işte yapılırken nelere dikkat edilmesi lazım bir hareket eğitimi vesaire yapıldığında. Bunun yanı sıra hocam biliyorsunuz ki alan farkındalığı yok, efor farkındalığı yok, bilmem işte e, bu tarz farkındalıklar işte önemlidir. E, bunun haricinde hocam ne vardı? İşte ontogenetik hareketler, filogenetik hareketler, bunlar bizim için önemliydi. E, lokomotor, lokomotor olmayan yani non lokomotor, bir de e, manipülatif beceriler, bunlar önemliydi. İşte kesikli beceri, sürekli beceri, bunlar önemliydi. E, bunun haricinde ne diyebiliriz ekstra hani soru gelme ihtimali olduğunu söylediğimiz. Ya bunlardan hocam e, soru geleceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Bunun haricinde başka yani böyle şu olabilir belki de işte beden eğitiminin kişiye kazandırdıkları, öğrenciye kazandırdıkları, beden eğitimi niçin önemlidir? Bu tarz böyle biraz daha da yoruma dayalı soruların gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum dedim ve hemen birinci sorumla başlayalım hocam. Şöyle hafif çekeyim. Aşağıda verilen hareket eğitimi ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğru değildir hocam? Bakalım, yukarı okumaya gerek yok. A şıkkına baktım. Hareket eğitimi büyüme ve gelişme gelişmede bir araçtır demiş bana. Hocam doğru. Evet, büyüme ve gelişmede bir araçtır hareket eğitimi. B şıkkına baktım. Yanlış öğrenmiş hareketlerin düzeltilmesi zordur. Kesinlikle hocam yanlış öğretilmiş bir hareketi bizim düzeltmemiz e, çok çok zordur. Özellikle hocam hani o kritik zaman vurgusuna, e, kritik dönem vurgusuna e, değiniyoruz ya hocam. Kritik o zaman çok önemli oluyor mesela. Ne demek oluyor hocam o kritik zamanlar? Yani Şöyle düşünelim. İşte hani üç ilk üç aylık hamileliğin o ilk üç aylık dönemi neydi hocam? İşte beyin gelişimi için çok önemliydi. Bunu bir de biz hareket eğitimine uyarlarsak mesela örneğe sallıyorum hocam. Hani işte zıplama hareketi mesela salladım. İlk üç yaşta çok çok önemlidir. İşte kişi bu ilk üç yaşta bu zıplama hareketini düzgün bir şekilde öğrenemezse düzeltilmesi zordur. Doğru bir ifadedir. Dikkat et hocam. B şıkkını eledim. C şıkkına baktım. Temel hareket becerileri ilkokul yıllarında da gelişebilir. Evet hocam gelişebilir. Bakın zaten ebilmek, abilmek bir olasılık ortaya koyuyor olabilir. D şıkkına baktım. Okul öncesi dönemde temel hareket becerileri geliştirilemeyen çocukların bu beceri daha sonra geliştirememektedir. Hocam yanlış. Bakın geliştirebilir ama zorlanır. Bu konuda dikkat edelim. Çeşitli korkular hocam. Yaralanma korkusu, düşme korkusu, işte e, bir yerlerinin kanaması korkusu vesaire falan. Bu korkular yaşayabilir saygıdeğer hocalarım. Bizim burada doğru cevabımız D şıkkı olmuş oluyor dedim ve geldim ikinci soruya. Hocam ikinci soruda bana diyor ki işte bu etkinliklerin uygulamalarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bu da gene bir yorum sorusu saygıdeğer hocalarım. Bir dakika şöyle kağıdımı düzgünce bir geriye iteyim. <clears throat> Şöyle daha iyi. Hareket eğitimi etkinlikleri çocukların motor, bilişsel, sosyal ve duygusal gelişimini desteklemektedir. Hocam hangisi doğru olarak verilmiştir ona bakacağız. A şıkkına baktım hocam. Hareket sırasında ritim araçları kullanılması çocukların dikkatini dağıtır. Yanlış hocam. Çocukların etkinliğe daha iyi katılmalarını sağlar. A şıkkını eledim. B'ye baktım. Çocukların bildiği ve hoşlandıkları hareketlerden başlamak çocukları sıkmaktadır. Yanlış hocam. İlgiyi artırır, e, çocukları güdüler, çocukların dikkatini çeker. C şıkkına baktım. Hareketler sırasında taklidi hareketlere ve dramatizasyona yer verilmelidir. Kesinlikle hocam yer verebilirsiniz. Dramatizasyona, e, taklitlere yer verebilirsiniz. Çocuklar sever zaten bunları. D'ye baktım. Eğitimciler hareket sırasında sadece model olmalıdır. Yanlış hocam. Model de olacaksın. Bazen hareketi sen yapacaksın. Bazen çocuğa yaptıracaksın. Sadece model olman değil saygıdeğer hocalarım. E şıkkında zaten bu sadece, yalnızca, e, asla gibi ifadeler her zaman diyorum ki hocam offside. Dikkat edeceksin. Bu tür yani kelimeleri gördüğünde bir oku, şıkların hepsini bir oku. Daha sonra VAR'a git. VAR'a gittiğin zaman <clears throat> buranın penaltı olduğunu, buranın gol olduğunu vesairesini göreceksin. Dikkat et hocam. E şıkkına baktım. Çocukların kuvvetli yanları geliştirmeli, zayıf yönleri teşvik edilmelidir. Yani bir anlatım bozukluğu ama mantığını şöyle söyleyeyim. Çocukların kuvvetli e, yanları geliştirilmeli, zayıf yönleri ise ne yapmalıdır? İşte hani geliştirilmemelidir gibisinden bir şey demeye çalışıyor. Yanlış hocam. E, çocukların evet iyi oldukları yönlerini geliştireceksiniz ama zayıf oldukları yönleri de hani fark edip onun da üstü, üstüne gitmesine e, gitmesini sağlayacaksınız saygıdeğer hocalarım. E, dedik ve üçüncü sorumuza geçiş yaptık. Aşağıda, aşağıdaki beyin merkezinin kontrolündeki ilkel refleksler ilk olarak ne zaman görülmeye başlar demişti hocam. Bu arada bu net bir e, bilgi sorusudur. Hocam doğumdan önce refleksler görülür mü, görülmez mi? E, yani bu uzun yıllar çalışmalara falan e, konu olmuştur bilim insanları tarafından. Hocam şöyle söyleyeyim ben size.
Aşağı beyin merkezlerinin kontrolündeki ilkel refleksler hocam gebeliğin genel itibariyle on sekizinci haftasında on sekizinci haftasında hocam e, fetüste görülmeye başlanıyor. Doğumdan önce e, görül, görülür zaten biliyorsunuz ki fetüs yani fetal evredeyken anne karnında. E, doğumdan hemen sonra hocam emme arama refleksleri ortaya çıkıyor. Bebeğin hayatta kalması için bunlar da çok çok önemli, dikkat edelim. Ama ilk reflekslerimiz doğumdan önce görülmeye başlanıyor. Tahmini on sekizinci haftada falan görülüyor. E, fetal evrede diyelim ve dördüncü sorumuza geçiş yapalım. Ana sınıfında öğretmen hareket eğitimi uygulamalarında eklemleri hareketlendirme, bakın burası önemli. Kasları güçlendirme, esneklik kazandırma, hareketlerin yer verdiği kısım hareket uygulamanın hangi aşamasında gerçekleşmektedir? Hocam hareket eğitiminin aşamaları var. Bunlar önemlidir. Dikkat edin hocam. Bu aşama hareket eğitimi hocam e, jimnastik etkinlikleri dört aşamada yaptırılabiliyor hocam. İlk iki aşama genellikle ısınma aşaması oluyor. E, üçüncü aşama becerilerin kazandırılması. Dördüncü aşamada ise hocam böyle etkinliğin eğlenceli bir şekilde bitirilmesiyle alakalıdır. Hocam eklemleri hareket ettirmen, kasları güçlendirmen, esneklik kazandırman, işlevsellik e, olarak hocam ısınma hareketlerine, işlevsel egzersizlere tekabül ediyor hocam. Bu da tahmini olarak on dakikada falan yapılıyor. Yani bizim burada da hocamız işlevsel egzersizler olmuş oluyor. Dikkat ederseniz hocam hareketi sürükleyici etkinlikler değil, grup etkinliği değil. Çünkü daha ben ne yapıyorsun sen burada hani ısınıyorsun. E, bütün sınıf etkinlikleri değil, bireysel etkinlik değil. Burada işlevsel egzersizler bizim doğru cevabımız oluyor. Ve genel itibariyle kaç dakika yapılır hocam? on dakika boyunca yapılması tavsiye edilir. Bazen dakikaların da sorulma ihtimali olduğunu söyleyebilelim hocam. E, burada ve geldik hocam. Kaçıncı sorumuza? Beşinci sorumuza. Bu bir yani e, çıkacağını pek sanmıyorum ama hadi net bir bilgi sorusu ya hocam. Hani ne de olsa Ö S Y M burası sorabilir. Dikkat edelim. E, beynin bölümleri verilmiştir diyor. Hangisi diyor reflekslerin yönetildiği bölgedir? Net bir bilgi sorusu hocam. Bunu bil ya. Bunu bil. Çünkü Ö S Y M burası. Yani hiç belli olmaz. Sorabilir. Evet anatomi çıktı diyorsun ama bakın beden eğitiminde bu tarz soruyu ele almış. Hocam e, reflekslerin yönetildiği bölge E, neresidir? Neresidir hocam? Şıklara baktım. Korteks değil. E, omurilik soğanı değil. Beyincik değil. E, omurilik tarafından refleksler omurilik tarafından e, yönlendiriliyor, yönetiliyor hocam. Bazı refleksler hocam göz kırpma gibi reflekslerimizde mesela örnek vereyim. Ömür boyu sürüyor. Omurilik tarafından ne yapılıyor hocam? Bunlar yönetiliyor dedim ve hemen altıncı sorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam bu arada refleksler gelişimde de var, e, beden eğitiminde de var. Dikkat edin hocam. E, oraya dahil edebilirsiniz. Yani Ö S Y M oraya dahil edebilir. Dikkat edin. Aşağıda verilen reflekslerden hangisi doğumdan sonra ilk birkaç gün içerisinde ortadan kalkar demiş bana. Hocam önemlidir.
Bu arada bunların bir e, sürelerini yazayım. Hangi zaman diliminde ortadan kaybolması beklenir. Hocam Moro korkma refleksidir. Çocuğu böyle baş aşağı bıraktığınızda böyle hani korkur, böyle, korkar ya da yüksek sesle bağırdığında böyle bir irkilir vesaire. Ko-, e, Moro korkma refleksi tahmini olarak dört ile altıncı aylarda kaybolur. Hocam tonik boyun refleksi e, üç ila dördüncü aylarda, üç ila dördüncü aylarda ortada kaybolmaya başlıyor. Hocam e, Palmar refleksini açıklayalım. Palmar refleksi yakalama, kavrama olarak geçiyor. Bu da tahmini olarak üç ila dördüncü aylarda ortada kayboluyor. Babinski refleksi dediğimiz refleks de e, yani nasıl oluyor Babinski refleksi? sekiz ile on ikinci aya kadar devam ediyor. Yani sekiz ila on ikinci aylarda yavaş yavaş ortadan kaybolmaya başlıyor. Hocam yüzme refleksi, e, yüzme refleksi hocam ilk birkaç gün içerisinde ortadan kalkmaya başlıyor. Dikkat etmemiz lazım. Ha ekstra ne diyebiliriz hocam? Arama e, refleksi dedik. İşte hani e, üçüncü ayda ortada e, kaybolmaya başlıyor. Babinski sekiz on iki demiştik. İşte ama doğumdan sonra ilk birkaç gün içerisinde yüzme refleksi ortadan kayboluyor. Adımlama e, reflekste erken ortadan kalkan reflekslerden bir tanesi ama üç ila dördüncü haftalarda ortada kaybolmaya başlıyor. Bakın diğerleri ay iken burası üç ila dördüncü haftada ortada kay-, kayboluyor. Ne? Adımlama refleksi saygıdeğer hocalarım dedim ve geldim yedinci soruma. Heh, bu soru çok önemli. Çocuklar bisiklet sürmeyi aşağıdaki motor becerilerden hangisine örnek olarak verilebilir? Hocam kapalı motor, açık uçlu, şey, aralıklı motor, sürekli motor, açık motor, bir de seri motor beceriler. Hocam biz burada bisiklet sürmek, o pedala basmak bir süreklilik arz ettiği için hocam sürekli motor beceri olarak benim karşıma çıkıyor. Hocam açıklayayım ben sizlere. Şimdi e, çocuk bisiklet sürerken pedal çeviriyor. Bu pedal devamlı bir motor beceri, yani sürekli bir motor beceri olarak örnek olarak gösteriliyor. E, devamlı motor beceriler dediğimiz e, bu e, hocam beceriler başı ve sonu tam olarak belli olmayan beceri yapan kişinin istediği sürece devam eden hareketi olarak karşımıza çıkıyor. Mesela yürüme, pedal çevirme, yüzme, koşma, e, aralıklı kesik, şu şuraya dikkat edelim, aralıklı kesik beceriler hocam. Bunlar kısa süreli başı sonu belli olan becerilerdir. Örnek olarak mesela duran topa tekme atma, çubuğu fırlatma. Hocam seri motor beceri ne? Seri motor beceri ne? Seri motor beceri birçok kesik hareketin bir araya gelmesiyle, bakın birçok kesik hareketin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Mesela top sürme, top zıplatma gibi hareketlerde seri motor beceri olarak benim karşıma çıkıyor. Bizim burada doğru cevabımız C şıkkı sürekli motor beceri olmuş oluyor dedim. Ve şöyle saygıdeğer hocam şöyle kağıdımı hafif bir iteyim. Evet, sorum net çıkıyor mu?
Aynen. Hocam hangisi diyor? Gallahu'nun önemlidir. Dikkat et hocam. Ee, psikomotor gelişim aşamalarının refleksif hareketler dönemini kapsadığı yaş aralığını göstermektedir. Hocam yaş aralığını bilin. Hani direkt burada direkt yaş aralığı sormaz ama size şey verir hocam. Yani örnek verir. Bu örneğe göre işte Gallahu'nun falanca e, şeyine göre kişi hangi dönemdedir de sorabilir. En azından yaştan çıkarmaya çalışırsınız. Hocam psikomotor gelişimini Gallahu çocukluk dönemiyle sınırlayarak incelemiş ve kuramını piramit model ile açıklamıştır. Tabi daha sonra ne olmuş hocam? Kum saati modeli de ortaya çıkmıştır. Hocam bu piramit modeline göre her bir psikomotor gelişim dönemi bir diğerinin üzerine kuruluyor. Piramidin temeli refleksif hareketler dönemi olarak başlıyor. Refleksif hareketler dönemi dört, dördüncü ay ile bir yaş aralığında olmuş oluyor. Bunun yanı sıra hocam e, bu dönemi hocam ilkel hareketler dönemi takip ediyor. bir ile ikinci ayla şey bir ile ikinci yıllar saygıdeğer hocalarım ve temel hareketler dönemi dediğimiz iki ile yedinci yaşı takip eden iki ile yedinci yaşı takip eden hareketler bizi e, karşılıyor. Piramidin tepe noktasında ise spor hareketleri dönemi, yani uzmanlaşmış dönem olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bu da yedi yaş ve üstü olarak karşımıza çıkıyor. Bize burada refleksif hareketler dönemini sorduğu için biz dördüncü ay ile bir yaşı almış olacağız. Bu da zaten C şıkkında mevcut dedim ve geldim dokuzuncu soruma. Hocam diyor ki bana bir nesneye kuvvet uygulama veya kuvvet almak için yapılan beceriler aşağıdaki motor gelişim sınıflandırmalardan hangisini tanımlamaktadır? Önemlidir hocam, kavram sorusudur. Ee, şimdi hocam teker teker açıklayacağım ama ilk önce doğru cevap vereyim. Hocam manipülatif beceridir. Bakın manipülatif beceriyi kafanızda kavramak olarak e, kodlayın. Mesela kalemi aldım elime, tuttum. Hocam ben bu kalemi tutarken bakın dikkat edin, kalemi sıkıyorum aslında. Evet çok fazla belli olmaz mesela normal kalemi tuttuğunuzda. Ama aslında sıkıyorsunuz hocam. Kavramak olarak kafanızda kodlarsanız manipülatif becerileri çok daha iyi yaparsınız. Ha hocam manipülatif beceri sadece elle mi yapılır? Hayır. Yani kolla da yapabilirsin. Efendime söyleyeyim ayakla manipülatif beceri yapabiliyorsunuz. Dizle yapabiliyorsunuz. Göğüsle yapabiliyorsunuz. Bedeni kullanarak yapabilirsiniz. Dikkat edin hocam. Ama biz genel itibariyle kavramak olarak aklımızda kodlayalım e, diyelim hocam. Şimdi lokomotor hareket dediğimiz ne? Hocam bir A noktam var. B noktasına gidiyorsam bu lokomotor beceridir. Nedir hocam? Yürümek. Nedir hocam? Sürünmek. Nedir hocam? Koşmak. Nedir hocam? Yüzmek. Bunlar lokomotor e, hareketlerdir. Lokomotor olmayan hareketler ise hocam A noktasındayım. A noktasında hareket ediyorum. Hocam ayağa kalkıyorum. Hocam çömeliyorum. Hocam yerinde zıplıyorum. Hocam yerimde oturuyorum. Hocam yerimde uzanıyorum. Bunlar lokomotor olmayan hareketlerdir. Hocam denge dediğimiz şey ne?
Denge dediğimiz şey ne hocam? Hocam denge dediğimiz şey yani normal bildiğimiz o hani e, dengede durmak, yani bu kadar. Denge dediğimiz nokta burası. Buraya çok fazla hani şey yapmayın. Vücudun herhangi bir yerdeki pozisyonu sürdürmesi denge hareketi olarak geçiyor. Yer değiştirme hareketleri de keza hocam lokomotor hareket olarak geçiyor. Bunlar emeklemedir, ayakta durmadır. Bu arada şunu unutmayın hocam. E, ilk lokomotor hareketimiz ne? İlk lokomotor hareketimiz E, emeklemedir. Bakın emeklemedir. Sürünme falan da diye derler. Emeklemedir. E, tabii bu şöyle, yani dönemden döneme değişiyor. Dönemden döneme değişiyor. Okul öncesi için ilk lokomotor hareket hocam yürümedir, koşmadır yani. Bunlar değişiyor. Bunlara dikkat edelim. Siz bunları Google'a yazarsınız. Hangi dönem hangisine denk geliyor onu bir güzel not alırsınız hocam dedim ve geldim onuncu soruma. Diyor ki bana Aytekin Bey'in altı yaşında olan kız ve erkek ikiz çocukları vardır. Aytekin Bey erkek çocuğunu aşağıdaki e, verilen beceriler hangisinde kız çocuğuna göre daha başarılı olma ihtimali vardır? Kim hocam? Erkek çocuğun kıza, bakın erkek çocuğun kıza göre daha başarılı olması. Yaş kaç? altı. Hocam dikkat et. E, erkekler kaba motor becerilerde e, kızlara göre daha başarılıdır. Kızlar da ince motor becerilerde erkeklere göre daha başarılıdır. Buna dikkat et. Hocam tutma bir manipülatif beceridir. Kavrama manipülatif beceridir. Yapıştırma manipülatif beceridir. Çizme manipülatif beceri. Ama yuvarlanma saygıdeğer hocam. Olduğun yerde yuvarlanırsan non-lokomotor, e, yuvarlanıp gidersen lokomotor hareket. Ama şu, şunu şöyle kodla. Burası ince motor, şurası kaba motor beceri. Ben burada doğacağım. A şıkkı yuvarlama. Dikkat et, erkeklerin kaba motor becerileri kızlara göre daha gelişmiştir dedim ve geldim on birinci soruma. Ana sınıfında yapılan masa başı etkinlikleri çoğu etkinlikleri çocuğun daha çok hangi motor becerilerini desteklemektedir? Hocam daha çok hangi motor beceri destekliyor? Daha çok ince motor, yani manipülatif becerileri destekliyor. Ee, zaten bunu az önce de bahsetmiştik saygıdeğer hocalarım dedim ve buradan on ikinci soruma geçiş yapayım. Aldım on ikinci sorumu, geldim. Ana sınıfına devam eden çocukların bloklar gibi materyallerde ilk okula giden çocuklara göre daha büyük boyutta materyal sunulmasının temel nedeni nedir? Hocam gelişimin, gelişimin burada e, şey ilkesi var ya hocam, genelden özele ilkesi. Gelişim ilk önce kaba motorlardan başlıyor, daha sonra ince motorlara doğru gidiyor. Mantık ne hocam? Ee, anaokulunda verdiğim bloğun boyutu buyken İlkokula verdiğim bloğun boyutu bu kadar. Neden hocam? Çünkü şurada ince motorlar daha tam net gelişmemiştir. Burada daha iyi gelişmiştir. Ee, onu demek istiyor bana. Hocam bilişsel gelişimin az olması diyemezsin. Nesne sürekli diyemezsin. Madde korunumu diyemezsin. Manipülatif becerilerin gelişmemiş olması. Bunu diyebilirsin. Ee, ben merkezci olmaları değil hocam. Bizim burada doğru cevabımız D şıkkı olmuştur. Güzel bir soru. Mantıklı, en azından mantıklı, çok güzel bir soru. Hocam Heh, işte bu ilkler falan geldi ya benim karşıma. Anlatayım. Bebeklerde görülen ilk denge becerisi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hocam bebeklerde ilk denge becerisi, ilk denge be- be- becerisi şu. Baş ve boyun kontrolü. İşte sana burada tutar okul öncesi çağını sorarsa sen başka bir şey işaretleyeceksin. Sana burada bebeği sorduğu için baş boyun kontrolünü işaretlemiş olursun saygıdeğer hocalarım. Emekleme ise ilk yer değiştirme becerisidir hocam bak. Emekleme ilk yer değiştirme kim için? Bebek için. Ee, ilk kazanan denge becerisi baş boyun kontrolü birinci ayın sonunda kazandı, e, kazanıyor bebekler. Dikkat edin hocam dedim ve geldim on dördüncü soruma. Net mi? Net. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Gallahu'nun motor gelişiminde etkili olan fiziksel uygunluk unsurlardan birisi değildir? Hocam şunu unutma. Fiziksel uygunluk bileşenleri, sağlık uygunluk bileşenleri bunlar önemlidir hocam. Şimdi denge var. Denge kalsın. Kas kuvveti, kas dayanıklılığı, kalp solunum dayanıklılığı ve esneklik hocam. Bunlar tamamen nedir hocam? Tamamen e, fiziksel uygunluk bileşenidir. Ama denge, denge hocam, denge motor uygunluk bileşenidir. Bakın. Motor uygunluk bileşenidir. Ayrıca hocam hareket hızı, koordinasyon, çeviklik ve işte çabuk kuvvette motor uygunluklar arasında yer alıyor. Ben burada doğru cevabım A şıkkı denge olarak benim karşıma çıkıyor. Hangisi değildir? Denge saygıdeğer hocalarım. Denge neydi? Motor uygunluk bileşimiydi. Fiziksel uygunluk değildi dedim ve geldim on beşinci soruma. Okul öncesi dönemde hareket eğitimi etkinliğinde çocuğun vücudunun tanımasına yönelik yapılan etkinlikler hareket eğitimi programı amaçlarından hangisine örnek olarak verilebilir? Hocam ne yapıyor? Ne yapıyor? Çocuk bedenini tanıyor değil mi? Çocuk bedenini tanıyor. Ne demiş bana? Bedeni tanımasını. O zaman algısal bir şeydir hocam burada değil mi? Algısal amaçlarından bir tanesidir dedim ve geldim on altıncı soruma saygıdeğer hocalarım. Fatih altı aylık bir bebektir. Annesi her gün bebeğin desteksiz oturabilmesi için çabalamaktadır. Fakat bebek bunu, bunu başaramamaktadır. Bunun temel nedeni nedir saygıdeğer hocalarım? Ne diyebiliriz? Bebeğin fiziksel bir sorun olması diyebilir misin? Bahsetmemiş burada, diyemezsin. Annenin başarısız uygulaması diyebilir misin? Annenin tekniğinden konuşmamış diyemezsin. Bebeğin olgunluk düzeyi, bakın olgunluk, olgunlaşma önemlidir. Olgunlaşma neydi hocam? Olgunlaşma E, organizmadan yapılması beklenen davranışın geldiği dönemde o davranışı yapabilmesine biz ne diyorduk? Olgunlaşma diyorduk. Mesela kalem tutma ne zaman işte gerçekleşiyor? Örnek vereyim, sallıyorum şu anda işte e, üç yaşından sonra kalem tutma becerisi gelişmeye başlamalıdır. Kalemi rahatlıkla tutabilmelidir gibisinden bir uyduruk bir bilgi verdim hocam. Bu ne oluyor? Benim için olgunlaşma oluyor. Bebeğin ödüllendirilmesi di- diyemezsin, zihinsel gelişimi diyemezsin dedim ve geldim on yedinci soruma.
A B D Ulusal Beden Eğitimi ve Spor Birliği'nin okul öncesi dönem çocukları için yayınladığı hareket ve fiziksel aktivite raporuna göre okul öncesi dönem çocuklarının serbest fiziksel aktivitelere katılmaları için gereken en az süre aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Hocam hangi videomdaydı bilmiyorum. Anlatmıştım ama ben sizler için. E, oturup hatta teker teker hesaplamıştır. Bütün videoları izleyenler biliyordur diye düşünüyorum hocam. Genel itibariyle bizim altmış dakika A B D Ulusal Beden Eğitimi e, ve Spor Birliği'nin okul öncesi dönem çocukları için yayınlandığı hareket ve fiziksel aktivite raporuna göre günde en az altmış dakika ve üzerinde serbest fiziksel aktivitelere katılması gerektiğini ne yapıyor? Belirtiyor saygıdeğer hocalarım dedim. Burada altmış dakikamızı seçtik ve hemen on sekizinci sorumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz hocam. on sekizinci soruda diyor ki bana aşağıdakilerden hangisi çocukların motor becerinin gelişmesini gene, e, gelişmesini genetik bir programa göre gerçekleştiğini savunan kuram temsilcilerinden birisi değildir diyor bana. Hocam ben burada kime dikkat edeceğim? Bakın dikkat ederseniz hocam ben şunu söyleyeceğim sizlere. Yani olgunlaşmacı kuram savunanlardan olmayacak. Yani şunu demek istiyor. Ya genlerle geldiğini savunmayacak. Biyolojik bir süreç olduğunu savunmayacak. Ne diyecek bana? Çevrenin de etkisinden bahsedecek. Hocam burada çevrenin etkisinden bahseden direkt Erikson'u gördün galiba, yapıştırdın sen de benim gibi hocam. Erikson ne diyor? Çocuğun gelişiminde geçmiş yaşantı ve deneyimlerin önemli olduğunu vurguluyor. Hocam deneyim dediğin şey ne? Deneyim dediğin şey davranışlarla meydana geliyor. Erikson işte bunu söylüyor. Hocam Gesell, Thompson, Bailey, McGraw bunlar tamamen nedir? Olgunlaşmacı e, nelerdir saygıdeğer hocam? Olgunlaşmacı kuram, olgunlaşma kuramcılarıdır. Bebek ve çocuklar üzerinde hocam gözlemleri tamamen ne yapıyorlar? Burada genetik programlar üzerinden açıklamaya çalışıyorlar dedim ve geldim on dokuzuncu soruma. Piaget'e göre okul öncesi dönemdeki hareket eğitimi uygulamalarının en önemli etkisi hangi gelişim alanında gerçekleşmektedir? Hocam Piaget dediyse sen direkt bilişseli yapıştır geç. Bak burada başka bir isim verse, başka bir isim verse onu yapıştır geç. Ama burada Piaget dediği için bilişseli yapıştır geç, çok fazla açıklamaya gerek yok. Çünkü Piaget bilişsel gelişim kuramıyla tanınıyor saygıdeğer hocalarım. Geldim yirminci soruya. Motor becerilerin gelişiminde dinamik sistemler teorisini olgunlaşma kuramından ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir demiş bana. Hocam burada açık net bir şekilde ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, burada motor becerilerin gelişiminde dinamik sistemler teorisini, bakın dinamik sistemler teorisini olgunlaşma kuramında ayıran en önemli özelliğimiz alıştırma ve egzersizdir. Bakın alıştırma ve Egzersiz. Yaz bunu bir kenara not al saygıdeğer hocalarım. Ee, olgunlaşmacılar motor becerinin gelişmesi sadece genetik e, genetiğe bağlıyorlar. Ancak e, kimler buna karşı çıkıyor? Kimler buna karşı çıkıyor? Dinamik sistemler teorisini ortaya atanlar buna karşı çıkıyor. Diyor ki kardeşim hayır diyor. Alıştırmalar yapacaksın. Egzersizler yapacaksın. Yani bir davranış göstereceksin diyor. Hocam A'ya baktım. Genetik programın etkili olduğu, hayır, bu zaten tam tersi olması gerekiyor. Alıştırma egzersizinin önemini vurgu yapıyorlar. Doğru, bunu aldım. Olgunlaşmanın önemli olduğunu, hayır. Motor beceri incelemeli, böyle bir şey diyemezsin. Motor beceri dönemli ayırması değildir. En önemli özelliğimiz bu değildir. En önemli özelliğimiz neydi hocam? Alıştırma ve egzersizlerin önemine vurgu yapmasıydı dedik ve bu şekilde hocam sizler için e, Ö A B T'deki ders ders soru çözmemizi noktaladık. Şimdi bundan sonra nasıl bir süreç bizi bekliyor? Hocam altı gün sonra, beş altı gün sonra eğitim bilimleri ve genel kültür genel yetenek sınavına gireceksiniz. Hocam genel kültür genel yetenek bu kadar iyi değil. Yani açık açık söylüyorum. Ha, yani ara ara soru ileten hocalarım oluyor. İşte olabildiğince hatırladığım kadarıyla tarihtir, coğrafyadır cevaplamaya çalışıyorum. Ancak eğitim bilimleri alanımızla bağdaşık, yani bütünleşik bir e, oturum olduğu için hocam ben eğitim bilimlerinde olabildiğince sorulara geri dönüş yapmaya çalışıyorum. E, ve sizler için hocam ne yapıyorum ben? Bir sonraki videomuzda eğitim bilimlerinin seksen soruluk bir videosunu e, çekmeye çalışacağız. seksen soru çözmeye çalışacağız. Bir tane eğitim bilimleri denemesi atacağız inşallah. E, son artık son günler olduğu için hocam hani bir bu denemede ne öğrenirsek kârdır diye düşünüyorum. Olabildiğince kavramları açıklamaya çalışacağım ama tek bir video olması için de çaba harcayacağım için hocam otomatik olarak e, çok fazla açıklayamayacağım gibi duruyor. Çünkü bugün bir provasını yaptım. E, soruları aldım mesela, oturdum. Sadece ilk üç soruyu böyle anlatıyormuş gibi yaptım. Çok uzun sürdü. E, ilk üç soruya on dakika falan gitti yani. E, dedim ki o böyle olmaz. Hani doğru cevabı anlatman lazım. Kafa karıştırıcı bir e, çeldiricisi sağlamsa eğer o çeldirici de anlatırız diye düşündüm saygıdeğer hocalarım. Bu şekilde bir eğitim denemesi çözeceğiz. Eğitim denemesi bittikten sonra e artık sahne bizim. Sahne bizim çünkü eğitimle e, kültür yetenek oturum bittikten sonra on iki on üç günlük bir süre zarfında artık tamamen alanımıza yoğunlaşacağız. E, o arada artık inşallah direkt girişi bir deneme çözerek başlayacağız hocam. O da yetmiş beş soru tek videoya koymaya çalışacağım. O bittikten sonra hocam oturacağız. Gene böyle dersimizi önümüze koyacağız. Örnek veriyorum, okul öncesi eğitime giriş dersi. Koyacağız önümüze gene sorularımızı. Soruyu çözeceğiz, anlatacağız. Çözeceğiz, anlatacağız. Yani sizler soruyu çöze çöze, e, soru çözümü izleye izleye e, o ince nüanslara, nokta atışı bilgilere ulaşacağınızı düşünüyorum. Böyle soru çözümleri üzerinden notları da sık sık alın hocam. Olabildiğince burada açıklamaya çalışıyorum diğer e, şıkları vesaire.
Çok şükür bu da artık bitmeye yakın. Sizler bir hafta sonra K P S S sınavına gireceksiniz ve hemen ardından bir on iki on üç gün aradan sonra da e, Ö A B T sınavıyla beraber inşallah noktalayacaksınız ve bu videoyu izleyen herkes, emek veren herkes, sadece bu videoyu demiyorum, emek veren herkesin inşallah en kısa zamanda istediği yere e, atanması dileğiyle hocam. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın efendim.